Gökhan Kazması kim? Bir sonraki prova evde. Merve'nin aklını alacağım. İnce ince yürüyorum zaten. Kim takar Gökhan'ı?
Hadi bakalım.
Öyle mi diyor bir de göbek pamuğu?
Vallahi öyle demiş.
Ya var ya herif böyle jülyen mi doğrasam, küp küp mü kessem bilemedim ki.
Eceli gelen fare kediden makas alırmış abi işte. Kıstıralım herifi bir yerde çeteyle işte. Karambol keyfi.
Abi inanmaz ki Merve bana ya. Hayır bir de daha çok sokulur herife.
Dur dur. İşin o kısmını ben halledeceğim.
Harbiden mi lan?
Harbiden. Gel.
Nasıl?
Şimdi senle ben okuldan çıkacağız.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşımız annesi aylardır burnumuzun dibindeymiş.
Abi ben asıl şeyi düşünüyorum. Ali'ye söyledik mi yıkılacak çocuk lan. Nasıl yapacağız onu?
Yapacak bir şey yok. Söyleyeceğiz abi. Başka yolu yok.
Olur olur. Uyar bana. Görüşürüz.
Ne uyar sana?
Ee, dans provam var. Sertaçlara gidiyorum. Da bir sorun mu var?
Yo git.
Gerçekten.
Hı, tabii kızım git.
İyi o zaman. Sonra görüşürüz.
İyi misin sen?
Ya anlatacağım ben sana.
Benim kafa gidik şu an ha.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ama söylememiz lazım.
Merve? Hayırdır yüzü nasıl?
Ya Sertaç kayıplarda. Dün prova vardı. Aradım açmadı. Okula da gelmemiş. Kayıp yani çocuk. Hem dün bana mesaj atmış. Ben artık dansı bıraktım diye. İnanabiliyor musun? Ya tam da bu hafta seçmeler vardı. Ne yapacağım ben ya?
Sorumsuz herif işte. Ha kendisi profesyonel ya. Böyle yurt dışında falan çıkıyor. Seni amatör gördü işte yok bıraktım falan sallıyor. Boş ver şimdi sen onu. Bak ne getirdim.
Ya benim düşünmen çok hoşuma gidiyor. Çok iyi tanıyorsun beni.
Hem plan yaptım ben. Çok romantik olacak. Unut dans provayı falan ya. Tam hayal ettiğimiz gibi.
Ya tamam Gökhan da yani Göksel'i de bulmamız lazım.
Ha? Ha. Tamam ya buluruz Göksel'i. Göksel'i bulmak ne ya? Hem sen dans kraliçesisin. Sen partnersiz bile yaparsın bunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.